Merhaba arkadaşlar, Barut Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Bora. Bugün Red Europe diye bir oyun var. İsmini söyleyemiyorum. Ona başlıyorum. Yani işte tek videolu seriye koyacağız. Ne oluyor lan? Sen bana şekil mi yaptın? Helikopteri kaptık. Oyun ayarları ultradaymış da bir anda kastı videoda. Ayarlarını yaptım, oyuna direkt girdim, öyle başladım. Bak bak bu çocukları. Helikopter varmış lan karşıda. Dur lan baka kaldım. Orospu çocuğu. Zaten bu videodan sonra bir 3 tane daha gelir. Ondan sonra işte liseye gidiyoruz. Ereğli. Haftada bir kere geliyor ancak. O da ne gelir? Mafia 2 gelir. Battlefield 3 gelir. Battlefield. Aha öldürdüm lan. Oha lan. Oha lan oha. Rastgele atıyordum lan ben öyle. Kullanmayı bilmiyorum ha. Biliyorum da yani. Şunu atmayı, tutturmayı bilmiyorum. Ananı sikeyim. Aha. Abi yapma. Ananı sikeyim. Aha in in. Koş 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 koş. Vurmayın ne? Bin bin bin. Amına koydum. Vurmayın. Oğlum sen kanka niye sataşıyorsun lan? Gerizekalı. Ben bu insanoğlunu elemem. RPG attı. Ta. Vuramıyorum da lan. Tank buradan vururuz. Ezeriz o zaman. Öl. Öl. Ölmedi. Olur bu çocuğu. Neyse. Ya da 2 gün sonra gelir Battlefield 3. Orası hiç belli olmaz. İyiymiş la bu silah. Yani Mesutcan'la zaten video çekemeyiz. Çünkü Mesutcan benim yanımda şu an yanımda kalıyor. Ay. Helikopterimi aldılar lan bizim. Bundakilerin yarısı Türk galiba lan. Bak. Böyle bir şey var. İlk defa.
Türk var mı? Var. Da ekran niye böyle gözüküyor? Yani yarım yamalak. Neyse okuyacağız artık. Oyunun ayarları low yaptım lan. Ultra'daymış. FPS ondan çok düşmüş. Oo. Kimin ki patladı lan? Bak bak. Ta! Lan şerefsiz. Onu ben öldürüyordum. Neyse devam. Tamam. Neredesin? Tamam, neredesin? Dur bir dakika. Şu çocukla konuşacağım biraz. Şuraya girek de belki biri görmez. Tamam, neredesin? Ben video çekiyorum ki. Belki bir şey olur. Çekiyorum. Konuşma alanı. Düşmanın oraya git. Sol taraftan sona kadar diren. Ben direneceğim şimdi. Ben de Türk'üm. İyi. Üçünüz de ben konuşmayı okuyamıyorum. Uuu, orada bir şeyler uçuyor lan. Hadi hadi go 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 go. Biz... Ne oluyor lan? Oğlum biz yanlış yere geldik. Burası şey alanı. Değil mi lan? Ana. Adamların mekanı bastı. Gelin lan. Gelin lan. Anam öldüm. Hadi hadi go go. Türk de bulduk ama.
Oha, daha 31 dakika var. Benimle alakalı yok. İki helikopter de bizim. Onlarınkini de çalmışız. Ben bu jeti bir türlü anlamadım ha. Havada bir şeyler oluyor. Şşt, lan beni de bekle. Başka yok mu ya? O beklemez ki no. Bu el bitsin o zaman. Ya da bu el o bitmez. 39-40 bir adam öldürsek el bitiyor zaten, biter bu el. 15-57 saat. Tamam. 4 diyelim ya. Yendik. Çok iyiydi. Helikopteri almaya çalışmam lazım. Ben ve aldık. Lan binemiyorum ben. Oo, çok korktum ha. Gelin lan. Türk mü? Türk bu. Sen de Türksündür. Helikopter Türk. Anam. Pardon. <laughs> Gençler. Fazla konuşma dedim de bu salaklar yanlış anlar. Aha. Phoenix. Onu alanın anasını siksinler. Yani başka biri alsaydı. O yani. Ya işte. Helikopter mi lan? O bende. Hop. Anam. Kaç. Salak insan. Anneni götür. Oğlum tank gelmiş lan. İnemedim ya. Lanet olsun. Ananı sikeyim. Rıza. Ya abi tankın arkasından geçiyor ya böyle. Sen patlayacak mı? Vallahi patlamadı. O tank süren kişinin tamamına koyayım ya. Bu yerde bitsin ya. Kapatayım videoyu.
Bunda adam var mı ya? Bu ne lan dikmiş böyle? Salak o boş gerizekalı. Ha, ters giymiş. Bunu patlatabiliyor muyum? Bak ateş ediyorlar sana. Bekle bu önünden çekeyim. Öyle sıkalım da belki gene öldürürüz. Ve sniper alacağım ya. Ben ölüme gidiyorum ben. Oyun sesi kesin çok gelir şimdi bak. Benim sesim aynı olsun. Yani işte gelecek seriler 2-3 güne falan. Ne gelir? Mafya 2 gelir. Battlefield 3, Battlefield lan söyleyemiyorum. Battlefield, hay amına koyayım, takıldım. İşte Mafia 2 gelecek. Battlefield 3 gelecek. Başka ne gelecek? Belki işte San Andreas sarmaz. Belki sarar. Her şey gelecek. LoL gelecek. Legend of şey işte ondan. Uuu, çok güzel attı. Patladı mı? Hayır. Ama hakkını vermek lazım. Anladım. Çocuk sen amına koy. Oha ölmüyor ya. Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu. Ses kontrol yaptım da dışarı çıkmasın ses. Ben oraya şimdi neyle gideceğim lan? Hızlı bir şey yok ki. O vardı, o yok. O onu aha bu var. Oldu lan. Daha hızlı. Şuna bak. Bir dakika lan. Ne? Dur buldum ben.
Bir şey oldu. Aa, mayın geldi. Tam ortaya mayın koyacağım lan. Dur lan. Sıfır mı lan mayın? O mu sıfır mı? Bir tane var. Buradan geçen ne bakalım. Sıfır. Yok o. A oldu. Aha mayın. Oraya biri çarparsa ama hayır. Mayın da hayvan kadar lan, onu görmeyen yani çüş. Oha, içinde adam yokmuş. Sniper alacaktık ya. Hangi uçak patladı lan? Ay şey işte. Saklanacağız. Ben çok büyük operasyonlar yaptım zamanında. 1942'de Osmanlı tarihinde Osmanlı suikast yaptık biz arkadaşlar. Toplu suikast. Tank beni görürse amına koyarım. Vay dur. Bak bak bak. Bak bak. Bak. Oha, adam bana RPG attı lan. Dur sniper alak. Bizde ne kadar var ya? O ucundaki dürbün kime girsin? Kime girsin? Dur lan, belki birisini tuttururuz. Bunlar patlamıyor mu? Böyle oyunda. Bunun hepsini birden atması gerek mi? Mesaj geldi lan. Allah Allah Allah. Ananı ki. Benim mayın duruyor mu? Hala tarıyor geri zekalı. Biz buraya saklanak. 2 dakika ben mesaja bakacağım. Harcama. Vodafone'dan ilişki kurduk biz.
Korktum. Bak bak bak, göremiyor bak. Beş be. Vallahi bu saklanan işe yaradı lan. Hiç bilmiyordum öyle göremeyeceğini. İleride bak, tam şunun üçüncü yerin. <gasps> Bunu kötü ödeyeceksiniz oğlum. Aha helikopter. Bunu çok kötü ödeyeceksiniz. Bende gelen varsa çok kayıp veririz. Allah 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 Allah.